Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri karnaval havasında başladı. Bu yıl altı yüz ellincisi düzenlenen etkinlik bir hafta sürecek.
Edirne'de altı yüz elli yıldır tekrarlanan bir gelenek. Coşku her yıl artıyor. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri ve Kültür Haftası'nın başlangıcında Edirne caddelerinde tam bir renk cümbüşü yaşandı. Korteje yerli ve yabancı halk oyunları ekipleri katıldı. Halk ve cadde esnafı da yol boyunca alkışlarla korteje destek verdi. Son üç yılın Kırkpınar ağası Seyfettin Selim'in de katıldığı yürüyüş, açılış töreninin yapılacağı yirmi beş Kasım Stadyumunda son buldu. Törenler sırasında Edirne semalarında gösteri uçuşları yapıldı. Motorlu paraşütçüler üzerinde Kırkpınar'a hoş geldiniz yazılı pankartlarla şehirde tur attı. Yunanistan ve Bulgaristan dans ekiplerinin gösterisi de büyük ilgi gördü.